Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda ailenin temeli olan ilkeler ve Lokman Aleyhisselam'ın öğütlerini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Lokman Aleyhisselam'ın öğütlerini başlıklar altında şöyle sıralayabiliriz. 1. Allah'a ortak koşma. 2. Allah her yaptığını ortaya çıkarır. 3. Namazını dosdoğru kıl. 4. İyiliği emret, kötülüğe mani ol. 5. Başına gelene sabret. 6. Büyüklük taslayarak insanlardan yüz çevirme. 7. Kasılarak yürüme. 8. Yavaş konuş. Görüldüğü gibi Lokman oğluna olan öğütlerine ilk olarak Allah'a ortak koşmaktan uzak durmalı prensibiyle başlamıştır. Evvela ailenin temeli olan ilkelerin Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği öğütlerde saklı olduğunu müşahede ediyoruz. Bu öğütleri özetle şöyle sıralayabiliriz. 1. Allah'a ortak koşma. 2. Allah her yaptığını ortaya çıkarır. 3. Namazını dosdoğru kıl. 4. İyiliği emret, kötülüğe mani ol. 5. Başına gelene sabret. 6. Büyüklük taslayarak insanlardan yüz çevirme. 7. Kasılarak yürüme. 8. Yavaş konuş. Görüldüğü gibi Lokman oğluna olan öğütlerine ilk olarak Allah'a ortak koşmaktan uzak durmalı prensibiyle başlamıştır. Kur'an'da üzerine durulan en önemli husus şirktir. Şirk Allah'ın affetmeyeceği tek günahtır. Ve yine şirk en büyük zulümdür. Hem kişinin kendine zulmüdür hem de toplumdaki zulme dolaylı yoldan katkı yapmaktır. Kur'an'ın bu manada üzerinde durduğu ana tema tevhiddir dersek abartmış olmayız. Lokman Aleyhisselam Allah'ın kendisine bahşettiği hikmeti evvela en yakını olan oğlunu irşad için kullanmıştır. Kendisine hikmet verilmesi dolayısıyla hikmetle mücehhez olmuş bir babanın dilinden onun için en sevgili ve kıymetli varlık olan evladına pırlanta tavsiyeler sunulmaktadır. Çünkü çocuk bir babanın sahip olduğu en değerli şeyleri verebilecek varlıktır. Allah bu ayette Lokman'ı ve onun oğluna yaptığı nasihati anmakla hem Lokman'ın amelinin makbul olduğunu vurguluyor hem de bir noktaya işaret ediyor. O da sadece evladına değil, yakın uzak tüm insanlara şefkat ve merhametiyle aynı gerçeği anlatan ve bu uğurda sıkıntılara maruz kalan Hazreti Peygamber'in faziletinin yüceliğidir. Evladı irşad etmek olağan bir durumdur ama uzaktaki insanları irşad etme ve meşakkatini yüklenmek sıradan bir durum değildir. İkinci öğüdünde ise Lokman aleyhisselam Allah her yaptığını ortaya çıkarır sözüyle ahiret inancını oğluna değişik bir üslupla hatırlatmakta ve dünyada yapılan en küçük bir iyilik veya kötülüğün asla zayi olmayacağını, mutlaka mükafat veya cezasının görüleceğini belirtmektedir. Hiç şüphesiz bu inancın ona inanan insanların hayatı üzerinde büyük etkisi vardır. Artık o küçük büyük yaptığı her şeyin bir bir kaydedildiğini ve yarın ahiret gününde bütün bunların tek tek hesabını vereceğini bildiğinden insanların gözünden uzak da olsa en küçük bir günah işlememeye ve haksızlık yapmamaya çalışmış ve hayatını bu sorumluluk duygusu içinde devam ettirmiştir. Üçüncü öğüdünde ise Lokman Aleyhisselam oğluna namazını dosdoğru kıl diyerek yine candan bir seslenişle önemli bir görevini hatırlatır. Namaz bütün hak dinlerde bulunan önemli bir ibadettir. Lokman'ın da oğluna namazı kılmasını söylemesi buna işaret eder. Bundan başka şekil ve zaman bakımından bir takım farklılıklar arz etse de namazın bütün semavi dinlerde temel bir ibadet olarak varlığı muhtelif ayetlerden anlaşılmaktadır. Bu durum Allah'ın bu ibadete ne kadar önem verdiğinin delilidir. Hatta diğer ibadetler bir takım mazeretlerle düşse de namaz için hiçbir durum mazeret olarak kabul edilmemiş, insanın hastalık ve savaş hali dahil her halükarda ve mutlaka bu görevini yerine getirmesi istenmiştir. Hz. Lokman oğluna mükellefe ilk gereken tevhid inancını şirkten uzak durması şeklinde emrettikten, Allah'ın kudret ve ilminin sonsuzluğunu bildirmek suretiyle oğluna itikadi esaslardan birkaçını öğrettikten sonra onu amel bakımından da olgunlaştırmak amacıyla namaz kılmasını emrederek ibadet eğitimine başlıyor. İşte bu sebeple Hz. Lokman oğluna sadece namaz kıl dememiş, namazın hakkıyla eda et demiştir. Şüphesiz bu hakkıyla edanın içinde namazın sadece Allah rızası için kılınması, namazda ne yapıldığının ve ne okunduğunun farkında olarak şuurla eda edilmesi gerektiğine, şartlarına, erkanına, adabına riayet edilmesi gibi hususlarda yer almaktadır. Dördüncü öğüdünde ise Hz. Lokman'ın oğluna telkin etmiş olduğu iyiliği emret kötülüğe mani ol nasihati de hiç şüphesiz çok önemli bir prensiptir. Bir toplum ancak bu esasın tatbiki ile ayakta durabilir. Yoksa bir toplumdaki kötülükler karşısında iyi ameller teşvik edilmezse o topluma kötülükler hakim olur ve o toplum kendi kötü sonunu hazırlar. Bu bakımdan dinimizde bu prensibe çok önem verilmiş, bu görevi yerine getirenler övülürken getirmeyenler kınanmıştır. İyiliği emredip kötülükten sakındırmak için önce kişi kendi nefsinde bunları uygulamalı ve akabinde başkalarını uyarmalıdır. Nefsini kemale erdirmek için mücadele etmeyenin başkaları üzerine tesiri olmaz. Nitekim nebiler ve onların yolundan giden alimler emir ve nehilere kendileri uymuşlar ve ardından başkalarını uyarmışlardır. Bir kimsenin etrafındaki insanların iyiliklere teşvik edilmesi, görülen kötülüklerinde düzeltilmesi her zaman kolay olmaz. Hatta bir takım sıkıntılara da maruz kalabilir. İşte bu sebeple Lokman bundan sonraki 5. nasihatinde oğluna şöyle seslenmektedir. Başına gelene sabret, şüphesiz ki bunlar azmedilmeye değer işlerdendir. 5. öğüdünde başına gelene sabret nasihati genel manada tüm başa gelene sabretmek olarak anlaşılabileceği gibi özel olarak iyiliği emredip kötülükten sakındırma sonucu karşılaşılabilecek sıkıntılara sabretmek manasına da hamledilebilir.
Demek ki insan iyiliklere teşvik, kötülüklerden sakındırma görevini icra ederken karşısına çıkan zorluklara sabredecek, bunlar karşısında pes etmeyecek ve hayat mücadelesini sürdürecektir. Bu prensipler gerçekten azmedilmeye ve üzerinde durulmaya değer prensiplerdir. Allah'ın rızasına uygun bir toplum ancak bu şekilde varlığını devam ettirebilir. Görüldüğü gibi burada da ana ahlaki hasletlerden birisi olan sabır karşımıza çıkmaktadır. Sabır her hayırlı iş için gerekli bir unsurdur. İbadetlerden tutun da her işte başarılı olmak için daima sabırla hareket etmek gerekir. Bu sebeple Allah savaş ve diğer zamanlarda zorluklara ve sıkıntılara karşı sabredenleri övmüş, müminlerin birbirlerine daima sabır tavsiye etmelerini istemiş, kendisinin her zaman sabredenlerle beraber olduğunu belirtmiş ve sabredenlere mükafatlarını hesapsız olarak vereceğini müjdelemiştir. Namaz kılmak kişinin kendisini maneviyat alanında yetiştirir. İyiliği emredip kötülükten sakındırmak muhatapları kemale erdirmek içindir. İyiliği emredip kötülükten sakındıran kimselerin başına bir kötülük gelmesi muhtemeldir. Dolayısıyla iyiliği emredip kötülükten sakındıran kimse başına gelene sabretmeyi bilmelidir. Altıncı öğüdünde Hz. Lokman oğlunun bilhassa insanları iyiliğe teşvik ve onları kötülüklerden alıkoyma görevinde başarılı olabilmesi için yürüyüşünden ses tonuna kadar onlara karşı nasıl davranması ve onlarla nasıl konuşması gerektiği hususunda ona nasıl davranılması gerektiğini şöyle ifade etmektedir. Büyüklük taslayarak insanlardan yüz çevirme. Lokman suresi 18. ayet. Yani insanlarla konuşurken yüzünü onlara doğru ilgiyle çevir, kibirlenip de yüzünü yan tarafa çevirip onlara karşı küçümseyici bir tavır takınma. Hazreti Lokman oğlunun yürüyüşüne bile dikkat edip ona şöyle yürümesini söylemektedir. Yeryüzünde kibirlenerek yürüme, şüphesiz ki Allah büyüklük taslayan ve övünen kimseleri hiç sevmez. Böylece Hz. Lokman oğluna kibirli bir şekilde yürümemesini öğütlerken ona en uygun yürüme tarzını da göstermiş oluyor. Bu yürüyüş her türlü yapmacıktan uzak, tabii bir yürüyüş olacaktır. Ne herhangi bir gurur ve kibir gösteriş içinde yürünecek, ne de acizlik yahut riyakarlık içinde yürünecektir. Hiçbir şeyin yapmacık olanı makbul değildir. Hazreti Lokman oğluna yürüyüşle ilgili öğüdünü yaparken Yüce Allah'ın büyüklük taslayan ve kendisiyle övünen kimseleri sevmediğini hatırlatmak suretiyle onun bu kötü huydan uzak durmasını teşvik etmektedir. Kibir bütün iyilikleri mahveden bir afettir. Nitekim şeytan kibri nedeniyle kafir olmuştur. Bu sebeple Yüce Allah Kur'an'da mütekebbir ve kendisiyle övünen kimseleri sevmediğini müteaddit yerlerde belirtmiştir. Demek ki insanın her türlü tavrı, hareketi ve konuşması kibirden uzak olması gerektiği gibi yürüyüşü de kibirden uzak olmalıdır. Bu konuda başka bir ayette şöyle buyurulmuştur. İsra suresinin 37. ayetinde yeryüzünde böbürlenerek yürüme çünkü sen elbette yeri yaramazsın, boyca da dağlara ulaşamazsın. Yine başka bir ayette kendisine layık örnek kullarının şöyle yürüdüğünü bildirir. Rahman'ın kulları ki yeryüzünde mütevazı olarak yürürler. Furkan suresi 63. ayet. Kur'an-ı Kerim'de Kibre karşı tavır bu şekilde iken hadislerde de elbisesini sürüyerek yürümek veya elbisesini toplayarak ve çekerek yürümek kınanmış ve böyle davrananların cennete giremeyecekleri belirtilmiştir. Hz. Lokman'ın oğluna öğütlerinin sonuncusu ise insanlarla konuşurken sesini lüzumundan fazla yükseltmemesi ile ilgilidir. Sesini de alçalt. Çünkü seslerin en çirkini şüphesiz merkeplerin sesidir. Lokman suresi 19. ayet. Şüphesiz bu ayetteki benzetme lüzumsuz yere yüksek ses tonuyla konuşmanın çirkinliğini ortaya koyan zihinlerde yer edecek ve hiç unutulmayacak olan nefis bir benzetmedir. Razi der ki bu ayetten bir önceki ayette kibirlenmek insanları küçümseyerek onlardan yüz çevirmek gibi Müslümanın uzak durması gereken davranış biçimleri anlatılmıştı. Bu ayette ise yasaklanan bu davranış biçimlerine alternatif olarak yapılması gereken yürüyüşte tabii olmak, konuşurken sesi alçaltmak gibi davranışlar sıralanıyor. Adeta insanı ifrata düşürecek davranışlar yasaklanırken onun aynı konuda tefrite düşmesine engel olmak için mukabil fiiller zikredilmektedir. Şu halde insan bu kötü duruma düşmemek için konuşurken ses tonuna dikkat etmeli ve sesini çok fazla yükseltmemelidir. Sonuç olarak diyebiliriz ki Hz. Lokman'ın hayatı hakkında kesin bir bilgi yoktur ama Kur'an'a bakıldığında onun nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu ve hayatına yön veren değerlerin neler olduğunu anlamak mümkündür. Yüce Allah onun oğluna yapmış olduğu nasihatı bize bildirmiştir. Böylece Hz. Lokman'ın değer verdiği önemli düsturlar bize kadar sağlamca ulaşmıştır. Hiç şüphesiz onun oğluna verdiği bu önemli ilkeler kendi hayatına da ışık tutmuş olan değerli prensiplerdir. Şimdi de Kur'an'a dayanarak Hz. Lokman'la ilgili yapmış olduğumuz bu tespitleri şöyle sıralayabiliriz. 1. Hz. Lokman'ın ismi bir sureye verilmek suretiyle kendisine verilen değer ortaya konulmuştur. İkinci husus, Hz. Lokman kendisine şükretmesi için hikmet ve her kararında isabetli olma kabiliyeti Allah tarafından verilmiş bir zattır. Üçüncü husus, Hz. Lokman Kur'an ayetleriyle en iyi biçimde anıldığına göre bu şükür görevini en güzel bir şekilde yerine getirmek kendisine verilen bu hikmet ve tecrübeleri daima toplumun hizmetine yöneltmiş, onların her türlü problemlerine çareler bulmaya çalışmış, insanlardan bir karşılık beklemeyen örnek bir kimse olmuştur. Dördüncü husus ise o her türlü şirkten itinayla uzak duran, şirki en büyük bir zulüm olarak ifade eden, bunun içinde başta oğlu olmak üzere herkesi uyaran hikmet sahibi bir zat idi. Yaptığı her işi sadece Allah'ın rızasını ve sevgisini kazanmak için yapan salih bir kuldu.
Sadece Allah'tan korkup ona kulluk ve itaat eden, onun emirlerini ve yasaklarını en güzel düsturlar olarak kabul eden, namazını tam hakkıyla yerine getiren iyi bir kul idi. Toplum içinde daima insanları en iyiye ve en güzele teşvik edip gördüğü kötülükler karşısında durup mümkün olduğunca onları ıslah etmeye çalışan bir uyarıcıydı. Bu misyonunu gerçekleştirirken karşılaştığı her türlü zorluk ve musibetlere sabreden bir tebliğci idi. Gösteriş, kibir ve kendini beğenmişlik gibi kötü sıfatlardan kendini koruyan, bunun için de insanlarla konuşurken karşısındakine ilgi göstererek cevap veren, kibirden uzak bir şekilde yürüyüş sergileyen, yine insanlarla konuşurken lüzumsuz yere sesini yükseltmekten çekinen ve bunu kerih bir davranış olarak telakki eden bir kimseydi. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmış olan bu örnek insanın bu üstün nitelikleri ve değerli öğütleri insanlara yol göstermeye daima devam edecektir. Bütün bunlar sadece ailede değil toplumun her alanında uygulanacak prensiplerdir. Kur'an'ın aile ve toplum alanında koyduğu ilkelerin büyük çoğunluğu bu kıssada toplanmıştır. Kur'an'ın birçok yerinde bu değerlerin tefsiri niteliğinde pek çok ayet bulunmaktadır. Çocuklarımızın Hazreti Lokman'ın öğütlerine uyarak hareket etmesini, Allah'a şirk koşmamasını, sırat-ı müstakimde insanlar olmasını bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.